Dediğim gibi ben Ortega'yı bulmaya gidiyorum. Oturup konuşacağım onunla.
Ve nerede bulacaksın?
Cep telefonuyla ararım. Ya, o kapalıysa takıldığımız kafeye giderim. Orada da yoksa idman sahasına giderim. Bulurum ben onu.
Ya Kerem vazgeçtim, konuşma. Şimdi peşinden koştuğumu zannedecek.
Ya merak etme. Ben Pikachu'ysam Ortega gelip senden özür dileyecek. Söz veriyorum.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Kerem.
Arkadaşlar ne gün içindir kızım?
Kerem?
Rüya?
Ee, şey Rüyacığım.
Demek bugünkü önemli işin Barbie'ydi öyle mi Kerem?
Hayatım vallahi öyle değil.
Açıklayabiliriz Rüya, hemen kızma.
Neyi açıklayabilirsin Barbie? Kerem'in peşinden nasıl koştuğunu mu? Hiç düzelmeyeceksin değil mi? Herkes sana pervane olsun istiyorsun. Arkadaşlık diye bir kavram yok sende.
Ama...
Rüya öyle değil.
Sen hiç konuşma Kerem. Çünkü konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Keşke seni hiç tanımasaydım.
Ya Rüya, Rüya, Rüya!
Sakın gelme peşimden. Beni tanımıyorsun artık.
Kerem çok özür dilerim. Her şey benim yüzümden oldu.
Tamam ben, ben hallederim. Yani Rüya anlayışlı kızdır, beni dinler.
Dinler mi?
Ne bileyim dinler umarım. Ben kaçtım. Seni ararım tamam mı? Hadi bay bay.
Boş ver Stuttgart falan.
Ya.
Fenerbahçe tabii canım.
Evet.
Takımı sen ne diyorsun be?
Yakıştı.
İşte tabii sarışınsın ya bir de. Artık tabii.
Tabii ki. O zaman biz de
Oo Pikaçu kardeşim ne haber?
İyi haberler sizde.
Ya şey işte.
Şey, yani biz artık çıkıyoruz.
Demek çıkıyorsunuz. Ben de salağım. Sizi böyle el ele görünce halay çekiyorsunuz sandım.
Pikaçu, hayırdır abi bu ne sinir, iyi misin sen?
İyiyim. Çok iyiyim. En yakın arkadaşım zevk olsun diye bir kızı ortada bırakıyor. Takıldığı kız da kız arkadaşının sevgilisini çalmaya utanmayan bir mahluk. Çok iyiyim Ortega, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Pikaçu, ne biçim konuşuyorsun sen ya? Laflarına dikkat etsene biraz abi.
Sen tavırlarına dikkat etsen de ben böyle konuşmak zorunda kalmasam yaptığın delikanlılığa sığıyor mu?
Ne çabuk unuttun sen geçmişini ya. Senin geçen sene yaptıkların farklı mıydı? Ha? Ulu Bilge.
Geçen sene farklıydı. Ben yeni gelmiştim okula. İki ay sonra başka yere sürülürüz diye öyle takılıp yaşıyordum hayatımı. Şimdi öyle değil.
Aa, şimdi öğreten adam oldun öyle mi?
Hayır. Arkadaşlarımı tanıdım. Arkadaşlarıma da yamuk yapmam ben. Madem Gamze'yi bitirmek istiyordun, niye adam gibi bitirmedin? Yani başkalarıyla sürtmeye başlamadan önce.
Doğru konuş Pikaçu. İki dakika aramıza aldın adam sayıyorsun kendini ya. Bas git buradan. Ben ne yapacağımı senden çok daha iyi biliyorum.
Ortega kendine gel. Bu kızla takılmayacaksın o kadar.
Sana mı soracağım lan?
Evet bana soracaksın. Gamze'den özür dilemeden kimseyle takılamazsın.
Yok ya. Başka bir arzun var mı?
Şimdilik yok. Olursa söylerim.
Çek git lan buradan. Çek git lan buradan.
Lan
Ulan adam sandık konuşmaya geldik lan ben.
Gelmeseydin lan gelmeseydin. Barbie'ye iyi adamı mı oynuyorsun? Senin nasıl bir adam olduğunu bilmiyor muyuz?
Ulan ne pislik herifsin sen be! İnsan sandık seni.
Ulan senden daha insanım ben. Afet Hoca'nın kardeşisin diye bir şey mi sanıyorsun kendini? Ha?
Ulan kardeşliği sen bozdun. Kimse konuşmayacak seninle.
Arkadaşlar, bu kavga burada bitmez.
Ortega, aslında kendimize daha akıllı düşmanlar seçecektik ha. Mesela bir kum torbası falan olabilir.
Yok Kopilim. Ben çok bir suyuz oldum. Ama göstereceğim Ortega'nın kim olduğunu.
Öyle mi?
Öyle.
Kerem, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşmak mı? Seninle mi? Ne konuşacağız Rüya? İnsanlarda eksik olan güven duygusundan mı bahsedeceğiz?
Biraz dinle Kerem.
Sen beni dinle Rüya. Ben sana söyleyeceklerimi söyledim. Bundan sonra sadece sen konuş. Ama dikkat et, konuştuğun yerde ben olmayayım. Sonra söylediklerini ciddiye alabilirim.
Kerem, Rüya. Kerem. Rüya boş ver. Eğer laf anlamıyorsa anlatmaya da değmez değil mi?
Günaydın. Sağ ol. Oturun. Ne o? Tebdili mekanda ferahlık vardır diye mi yer değiştirdiniz?
Hayır öğretmenim. Virüs bulaşmasın diye yer değiştirdik.
Virüs ne virüsü?
Vallahi biz de bilmiyoruz öğretmenim. Kişi kendinden bilir işi. Vallahi biz de şimdi çok merak ettik en acabasından. Arkadaşlar açıklarsa sevinirim yani.
Öğretmenim, bu arkadaşlar mikrobun içeriğini merak ediyorlarsa gitsinler kendi röntgenlerini çektirsinler.
Çocuklar ne bu böyle? Aşık atışması gibi. Ozanlar Derneği mi kurdunuz?
Öğretmenim, Ozanlar Derneği en azından seviyeli bir yerdir. O yüzden bazı arkadaşlarım burayı terk etmesi gerekebilir en süratlisinden. <laughs>
Eğer yan kümedeki arkadaşlardan Ozan'ın ne olduğunu bilen biri varsa biz çıkmaya razıyız öğretmenim.
Bravo Rüya!
Helal olsun.
Kesin! Siz iyice arsızlığı ele aldınız. Ben bu arsızlıktan hiç hoşlanmam. Ne öyle ittifak devletleriyle itilaf devletleri gibi kavga mücadele?
Yok bir şey öğretmenim.
Biz şaka yapıyorduk öğretmenim.
Şakalaşıyorsunuz da ben niye gülmüyorum acaba?
Vallahi ben de anlamadım öğretmenim. Demek ki yalnız değilim. <laughs>
Otur yerine. Herkes eski yerlerine geçsin çok çabuk.
Öğretmenim
Ya ne oturacağız bunlarla öğretmenim?
Herkes eski yerlerine geçsin çok çabuk.
Yerlerinize! Hadi!
Ne bu abi? Hadi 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 dağılın dağılın dağılın. Hadi.
İnsan olmanın erdemini hatırladıysanız dersimize dönebiliriz.
Bunlarla daha önce arkadaşlık yaptığıma inanamıyorum.
Ben de bir tanesini sevdiğime inanamıyorum.
Bize yaptıklarına bak. Onlar gibi arkadaş olmaz olsun.
İnsanları tanıdım zannediyorsun ama... En kötü gününde yanında olur sanıyorsun.
Bir de bakıyorsun yalnız kalmışsın hayatta.
Arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim bu kavga beni yoruyor. Yani düşünmeden edemiyorum.
Ben de yorulduğumu hissediyorum.
Onlar hakkında konuşmayın artık ya. Sıkıldım bu konudan. Sadece biz varız. Onlar yokmuş gibi davranın.
Kerem kolay değil abi, sen de biliyorsun. İnsanın ailesinden kopması o kadar da kolay olmuyor. Ama yine de ne olursa olsun onlar bizi sevmiyorsa biz de onları sevmeyiz abi.
Taş basarız abi yüreğimize.
Ya Ortega doğru söylüyor. Artık biz birbirimize yeteriz.
Yemin ediyorum onlarla bir daha konuşmayacağım.
Kızlar! Kızlar önde, erkekler arkada, güzel bir sıra yapın bakayım şöyle. Ne oldu? Niye yaklaşmıyorsunuz birbirinize? Girsenize sıraya.
Dünyanın hali kötü öğretmenim. Maymunlardan insanlara birçok virüs bulaşıyor. E biz de fazla yaklaşmayalım ki bize de bulaşmasın değil mi?
Yeter artık be. Kim olduğunu zannediyorsun sen orada?
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun?
Bana da mı vuracaksın ha?
Önce onlar...
Sus! Suçu başkasına atma. Ya ne yapıyorsunuz siz çocuklar? Hiçbir bir şey öğretemedim size. Hiçbir insanlık yok sizde. Kendinize, vurduğunuz arkadaşınıza acımıyorsanız bari bana acıyın. Size harcadığım zamana yazık.
Yürüyün bakalım disipline. Okulda kavga etmek neymiş göstereceğim size. Yürüyün bakayım.
Duydunuz öğretmeninizi. Yürüyün hadi.
Yürüyün.
Ee Sedat anlat bakalım. Şu sınıfı ikiye bölen aşk hikayesinin aslı astarı nedir?
Aşk hikayesi mi? Demek ki herkes tarafından duyuldu entelevolesinden.
Duyulmaz olur mu? Sizin kadar iyi arkadaşlar ikiye böldüğüne göre çok çabuk duyuldu. Bu Didem'le birlikteliğin niye bu kadar yadırgandı sence?
Bilmiyorum öğretmenim. Herkes burnunu soktuğundan dolayı oldu.
Nasıl yani?
Gerçeği ister misiniz gerçekten?
Elbette istiyorum. Ya biz de ne olduğunu bilelim ki ona göre davranalım. Bak öğretmenlerin de çok huzursuz çünkü ne olduğunu bilmiyorlar.
Öğretmenim, benim aklımda Didem yoktu. Yani birden oluverdi işte. Barbie ile de ayrı dünyaların insanlarıyız. Yani bilirsiniz işte. Barbie'nin ailesi zengin. Bizimkilerse çulsuz. Anlayacağınız biraz Türk filmi hesabı oldu.
Bu da seni rahatsız etti.
Hem de çok.
Hı hı. Sen bir süre uzaklaşmaya karar vermiştin ama Didem birden yakınlaştı.
Aynen öyle.
Hı hı. Ama gördüğüm kadarıyla senin aklın hala Gamze'de.
Kararsızım. Yani karar vermediğim sürece de sürekli hata yapıyorum. Ve bundan bazı arkadaşlar rahatsız oluyor en gereksizinden. Onlara ne oluyorsa.
Bir tavsiye ister misin en içteninden?
İlaç gibi olur öğretmenim.
Bir süre ikisiyle de görüşmemeye çalış. Yani e, hem Gamze'yle hem Didem'le okul dışında pek görüşme. Biraz kendinle kal. Bu sürenin sonunda en çok kimi özlersen o kişi senin için doğru kişidir.
Öyle mi dersiniz?
Elbette. Ama asıl önemli olan ne biliyor musun? Ee, bir aşk hikayesi yüzünden dostlarını kesinlikle kırma. Çünkü sana en son kalan şey mutlaka dostlarındır. Bak bunu hiç unutma.
Ben dostlarımı tanıdım. Bütün en yakın arkadaşlarım bana sırt döndü.
Canım bunlar bir anlık sinirle söylediğin şeyler, yapma Sedat.
Değil! Bu olay bana çok iyi ders oldu öğretmenim. Dostlarımın hepsini tek tek tanımış oldum.
Şimdi böyle sert konuşuyorsun ama sonra çok utanabilirsin.
Öğretmenim, bunu onlar istedi. Emin olun ki onlar istedi. Ben de onların istediği gibi oynuyorum. Umarım mutlu olurlar.
Lay lay, Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz.
Arif'im senden korkulur abi. Ne dediysen yapıyorsun. Başkaları gibi postan delikanlı çıkmadın.
Vallahi abi açık söyleyeyim. Aslında ben fazla bir şey yapmadım. Hatta böyle beklediğimden de kötü geçti ama diğer elemanlar bayağı takozmuş. Lan memlekette amma çok takoz varmış ya.
Arif'im döktürmüşsün yine.
Ay tebrik ederim Arif.
Ay, evet Arif, sonuna kadar git, kurtar kendini.
Elemanların işini bitirmişsin oğlum. Gel bir sarılayım sana ya.
Meton, Meton, Meton dur, Meton. Ya bak ben daha yeni finallere kaldım. Daha çok çalışmam lazım, o yüzden bu bana lazım. Yani sıkma.
Tamam be oğlum ya.
Arif'im iddiaya girelim. Sen finalde de ortalığın tozunu attırırsın.
Varım be.
Millet, duydunuz mu? Akıllı köpek Lesi'nin yerine geçecek yeni bir oyuncu bulmuşlar. <laughs>
Arif, sen bir şey duydun mu?
Yo.
Bana bir köpek avlaması gibi bir ses geldi ama.
Sen Lesi'nin yerine geçecek köpeğin sesini duymuşsundur.
Pikaçu görüyor musun abi? Başçavuşun eşeği de konuşabiliyormuş artık, onu da öğrenmiş olduk.
Arif'im, abi on milyon var mı sende? Ata bineceğim de.
Abi sen onu buraya bırak da bana telefonunu versene ya. Bir yerleri arayacağım, babaannemi falan.
Hadi ulan pis vampir. En dişlisinden.
Kopil. Abi var ya, bence sen bir kavanoz isotu yiyemezsin abi.
Yerim abi.
Var mısın iddiasına?
Varım abi. Türkiye'nin yıldızıyım abi.
Arif'im, arkadaşların yedikleri dayak hoşlarına gitmiş. İstersen biraz daha pataklayalım.
Bana uyar abi.
Sen mi pataklayacaksın Naim Süleymanoğlu?
Biz pataklayacağız.
Gel de patakla lan.
Ne olur lan, ne yaparsınız uyuzlar.
Kopilim, adam dövmeye hazır mısın?
Her zaman abi.
Hadi lan bücür. Ben seni ellerimi kullanmadan döverim be. <laughs>
Tabii ben senin o ellerini başka bir yerine monte edince kullanamayacaksın Arif'im.
Öyle mi?
Öyle.
Geri basın fena olacak ha.
Hareket yapma lan.
Çocuklar, çocuk, çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Çocuklar ne oluyor size? Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Bir dakika kavgayı kesip beni dinleyin, ondan sonra kaldığınız yerden devam edersiniz. Çünkü bu ders çok kısa olacak. Sizin için harcayacak zamanım yok. Bu ders sizinle son dersim. Yarın istifamı veriyorum.
Ama öğretmenim.
Dinle burayı, dinle burayı. Bir kolejden çok cazip bir teklif aldım. Ama sırf sizin için bunu reddetmiştim. Görüyorum ki hiçbiriniz buna değmezmişsiniz.
Yapmayın öğretmenim. Bırakmayın bizi.
Ben orada beni hak eden öğrencilere ders vermeye gidiyorum. Laftan anlayan, insan gibi kavga etmeden yaşamayı bilen öğrencilere gidiyorum. Çünkü görüyorum ki size hiçbir şey verememişim. Sizlere karşı çok başarısız olmuşum bir öğretmen olarak. Ama başarısız olan benim. Aslında size değil bana yazık.
Didem, senden bir şey isteyebilir miyim?
Ya tabii.
Şey, beni biraz yalnız bırakabilir misin?
Ben senden başkasıyla yapamıyorum.
Hey be! Aşkım be! Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Efendim?
Abla yanlış aradım herhalde. Orası Muhittin'in evi değil, değil mi?
Evet, doğru bildiniz.
Aa, özür dilerim. İyi günler.
Evet müdür bey, benim. Ben e, teklifinizi düşündüm tabii. Cazip bir teklif. Önümüzdeki bu hafta sonu. Tamam, konuşuruz detayları. Ben şimdi bu hafta içinde istifamı veriyorum. on beş gün sonra başlıyorum okulunuzda. Teşekkür ediyorum. Size de iyi günler. Görüşmek üzere efendim. Güle güle. Duydun değil mi?
Duydum.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Yurttan Sesler Korosu gelmiş. Geçin içeri hadi. Çıkarmayın hadi geç. Çıkarmayın geç. Hani siz böyle ayrı telden çalıyordunuz hepiniz, nasıl birleştiniz?
Eşeklik ettiğimizi gördük hocam.
Hoca camide.
Öğretmenim, Ortega size bir şey söyleyecek.
Şey, öğretmenim, ben kardeşlerimi, özellikle de Pikaçu'mu çok özledim.
Ben hiçbir yere gitmedim ki kardeşim.
Siz de bir yere gitmeyin öğretmenim.
Ne olur bizi bırakmayın öğretmenim. Öğretmenim, siz giderseniz biz de ağlarız.
Çocuklar ben sizinle uğraşamıyorum artık, çok yoruldum.
Kafamızda kiremit kırsınlar ki bir daha asabi tavır takınmayacağız öğretmenim.
Vallahi öğretmenim, bundan sonra kedi gibi olacağız. Böyle sevimli, munis, miyav, miyav.
Ee, abla, abla ne olur gitme ya lütfen.
Peki bir daha haylazlık var mı?
Yok.
Yok. Peki siz sazan mısınız?
Sazan, sazan mı?
Nasıl ama nasıl geldiniz oyunuma? Ben sizi bırakıp nereye gidebilirim ki ha?
Ya ama...
Ya. Bakın şunu çok iyi bilin ki siz giderken ben geri geliyordum efendiler. Bunu çok iyi bilin. Tamam mı? Skoru söylüyorum, Afet Güçverir bir, on bir B sıfır.